Adamın birisi dağın başında gezerken birkaç tane koyun sürüsü bulur. Ve bunu Hacı Bektaşi Veli Hazretlerine getirir. Efendim, ben bu sürüyü buldum fakat içim el vermedi, size bağışlamak istiyorum der. Hacı Bektaşi Veli Hazretleri kabul etmez. Adam gider ve düşünür kime vereyim diye. Konya'ya çıkar gelir. Mevlana Hazretlerini bulur, durumu anlatır. Hazreti Mevlana da kabul eder. Adam şaşırır. Der ki, efendim Hacı Bektaşi Veli'ye götürdüm. O haram olabileceği şüphesiyle almadı. Fakat siz kabul ettiniz. Hazreti Mevlana der ki, Hacı Bektaşi Veli bir şahin gibidir. Biz ise bir karga gibiyiz. Dolayısıyla o bizim gibi her leşe uçmaz. Adam şaşırır ve döner gelir Hacı Bektaşi Veli'ye. Durumu anlatır. Hacı Bektaşi Veli tebessüm eder ve der ki, bizim gönlümüz bir göl gibidir. Mevlana'nın gönlü ise bir umman gibidir. Bizim gölümüzü bir damla şüpheli su bulandırır, mahvedebilir. Fakat Mevlana'nın umman gibi gönlünü bir damla bulandıramaz der. Evet, arifler birbirlerini böyle hüsnü zan ile daima taltif etmişlerdir. Onların bu güzel hali bize çok güzel bir mesaj da vermektedir. Daima birbirimize karşı hüsnü zan etmek ve kötü düşüncelerle birbirimizi ayıplayıp kınamamak. Bugün toplumsal anlamdaki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu yaramızdır. Yani mutlaka birilerinde kusur aramak ve hoş görmemek veya kendimizi hep birilerinden üstün görmek. Oysa ki insan kendine baksa, daima kendi kusurlarını görse, o vakit halk içinde de daima insanların itibar edeceği, seveceği bir insan haline gelir. Fakat başkalarının kusurlarıyla, günahlarıyla meşgul olan kimse sadece kendisine o insanları bir ayna yapmıştır. Dolayısıyla o insanların aynasında kendisini görmektedir. Allah nefsimizi bize beğendirmesin. Kusurlarımızı görüp başkasının kusurlarıyla meşgul olmayan kullarından eylesin.